Karşılaştığım insanlara uğraştığım işleri anlattığımda genellikle robotlar insanların yerine geçebilecek mi diye sorular soruluyor. Amerika'ya gittiğimde işte bu konunun bir kısmını hallettik. Size bu videoda çok özel ve heyecanlı bir projeden bahsedeceğim. Amerika'ya neden gittiğimle alakalı daha önceden bir video yayınlamıştım. Bu videoda ise geleceği ilgilendiren Amerika'daki proje ile alakalı yaptıklarımı anlatacağım. Hikayenin en başına dönecek olursak projeyi ve projeye nasıl dahil olduğumu anlatayım. iki bin yirmi Kasım ayında Sensobright Industries L L C firmasına mekatronik mühendisi olarak dahil oldum. Herkes beni kendi firmam Robotistan'la tanıdı ve ben de bu yaşıma kadar daha önce başka bir firmada çalışmamıştım. Sensobright üniversiteden doçent doktor Utku Büyükşahin, Koç Holding ve İnventram A Ş'nin ortaklığıyla kurulan bir firma. Bu firmanın kurulma amacı ise patentini Utku Hoca'nın bulduğu bir sensör teknolojisini geliştirmek. Bu arada Utku Hoca'nın yüz altmıştan fazla patenti var ve geçtiğimiz senelerde aralarında Nobel Vakfı Başkanı'nın da bulunduğu bir jüri tarafından yirmi beş bilim insanı arasında seçildi. Yani kendisinin bu alanda çok ciddi çalışmaları var. Sensobright bünyesinde insanların dokunma hissini robotlara kazandıracak bir sensör geliştiriyor. Utku Hoca ile uzun bir süredir teknoloji üzerine uzun uzun sohbetlerimiz oluyordu. Böyle bir proje olunca da beraber çalışmaktan mutluluk duyacağını söyleyerek beni projeye davet etti. Ben de bu teknolojiyi duyunca çok heyecanlandığımdan dolayı Sensobright'in bünyesine dahil oldum. Proje kapsamında mekatronik mühendisi olarak projenin görüntü işleme ve gömülü sistem tasarımı üzerine çalışıyordum. İlk çalışmaya başladığımızda ilk aşamaları yazılım ve tabii ki bazı denemeler, basit denemeler yapmamız gerektiği için Türkiye'den yürütebildim. Ama daha sonrasında artık Amerika'da fiziksel olarak bazı işlemler yapmamız gerektiği için Türkiye'de geliştirdiğim yazılımı Amerika'ya götürdüm. Oradaki ekiple birlikte yazılım entegrasyonuna başladık. Ve bu sensörün demosunu yapabilmek için bir tane robot, robot kol ve bir de robot el satın almamız gerekiyordu. Var olan ürünlerin gerek termin süreleri ve başka ürünlerin de uygun olmayışından dolayı çok ciddi bir karar değişikliğiyle robot, robot kol ve robot elde kendimiz yapmaya karar verdik. Var olan kısıtlı süremiz çok daha sıkıştı ve çok ciddi bir tempoda çalışarak projeyi bitirmemiz gerekiyordu. Hızlıca çalışmalara başladık. İlk yapmamız gereken sensörün altyapısını oluşturmaktı. Yapmak istediğimiz sensör kabaca kamera, fiber optik kablo ve fiber optik kablonun önünde de insan derisini ve etini simüle eden bir silikon yapıdan oluşuyor. Parçalar az gibi görünse de sensörün tam olarak çalışabilmesi için bu her bölüm için çok ciddi bir şekilde çalışma yapmamız gerekiyordu. Fiber optik kabloların dizimiyle alakalı, kamera seçimiyle alakalı, bu kameranın performansı çalışmasıyla alakalı, silikonun şeffaflığı, insan etine ve derisine benzeyecek elastikiyet yapısında olması çok önemliydi ve bu her kısımda çok ciddi zorluklar içeriyordu ve kısıtlı süre içerisinde bunları aşıp sensörü tamamlamamız gerekiyordu. Aslında ben size bu süreci anlatırken bir yandan da sensör teknolojisinden bahsetmek istiyorum.
Silikon yapının altında bulunan fiber optik kabloların bir kısmı aydınlatma, bir kısmı da görüntüyü alma, yani oradaki ışığı alma şeklinde çalışıyor. Ve sensöre ön taraftan silikona bir şey dokunduğunda ışık veren fiber optik kablolardan gelen ışık cisimden yansıyarak kameranın önünde duran optik kablolar yardımıyla kameraya gidiyor. Herhangi bir cisim battığında, dokunduğunda bu cismin ne kadar battığını yansıyan ışık miktarından ve o ışığın hangi fiber optik kablolardan yansıdığından cismin şeklini ve o cismin ne kadar battığını algılayabiliyoruz. Ve silikonumuz çok yüksek oranda şeffaf olduğu için silikonun ön tarafında sensörümüz gözlemleyebiliyor. Yani siz sensöre dokunmasanız bile bir cisim yaklaştığında sensör cismin yaklaştığını anlayabiliyor. Yani dokunsal sensör haricinde bizim sensörümüz yaklaşma sensörü, proximity sensör olarak da çalışabiliyor. Silikonun şeffaflığı ve sensörün arka tarafında algılama teknolojisinden kaynaklı bu iki özellik aynı anda da kullanılabiliyor. Hatta sensörün yeteneklerini konuşmamız gerekirse kamera altyapısı olduğu için ve siz parmaklardan, yani sensörlerden görüntü alabildiğinizden dolayı bir robot ele takılan beş parmağında bulunan sensör sayesinde odayı saniyeler içerisinde üç boyutlu taramada yapabilirsiniz. Yani bunun gibi birçok uygulamada kullanılabilir. Bu verebileceğim onlarca, yüzlerce örnekten sadece bir tanesi. Yaklaşma sensörü ve dokunsal sensör olarak kullanabildiğimiz bu sensörü fiber optik kabloların kamera önündeki sonlandığı kısma bir projektör yerleştirerek, yani hem kamera hem projektör yerleştirerek buradaki sensörlerimizi ekran olarak da kullanabiliyoruz. Bu da sensörü zaten başka bir boyuta taşıyor. Yani şöyle de hayal edebilirsiniz. Buradaki silikon kısmı çıkartıp herhangi bir şeffaf yüzeyi, mesela bir sehpayı dokunmatik ekrana çevirebiliyoruz. Hatta yerleştirdiğiniz camın çok sağlam olduğunu düşünün. Yani kurşun geçirmez bir cam olduğunu düşünün. Bu durumda da kurşun geçirmez bir ekranınız oluyor. İnsan parmağında santimetre karede iki yüz kırk bir tane reseptör bulunuyor. Piyasada yapılan diğer sensörler bu sayıya bile yaklaşamamışlar. Yani koyulacak reseptörlerin büyüklüğünden dolayı çözünürlükler çok çok az kalıyor. Ve reseptör sayısını arttırsanız bile buradaki datayı bilgisayara aktarmak çok ciddi bir problem haline geliyor. İnsan parmağında santimetre karede bulunan iki yüz kırk bir tane reseptörden yaptığımız teknoloji sayesinde robotun parmağına santimetre kareye tam bir milyon tane sığdırabiliyoruz. Evet, yani yanlış duymadınız, tam olarak bir milyon tane. Aynı zamanda bu kadar reseptör yerleştirdikten sonra buradaki tüm datayı bilgisayara sadece bir tek U S B kablosuyla aktarabiliyoruz. İnsan dokunma çözünürlüğünün üzerindeki ilk dokunma sensörünü santimetre kare üç yüz on yedi ve parmak ucunda da dört yüz reseptör koyarak yaptık. Bu gerçekten çok güzel bir başarı oldu. Yaptığımız testlerde ise sıfır nokta sıfır dokuz gramlık çok çok küçük ağırlıktaki cisimleri algılayabildik. Işık tabanlı bir teknoloji kullandığımızdan dolayı sensör üzerindeki çok küçük ağırlıktaki şeyleri de algılayabiliyoruz. Ve bu arada yaptığımız sensör de hiçbir manyetik alandan da etkilenmiyor. Bilirsiniz genellikle teknoloji alanında bir sensör geliştirildiğinde, farklı bir cihaz geliştirildiğinde kullanıldığı koşullarda bazen manyetik alanlardan etkilenme durumu olabilir. Özellikle uzayda. Yani biz şu anda sensörümüzü uzaya gönderecek olsak, yani manyetik alandan da hiçbir şekilde etkilenmeden çalışabiliyor. Bu sensör teknolojisini tabii ki geliştirirken çok farklı Ar Ge'ler oldu. Bu Ar Ge'leri yapabilmek için de çok ciddi bir makine parkurunuzun olması gerekiyor. Yani aklınıza gelen bir şeyi hemen üretebilmek için çok güzel ve çok özel cihazlarınızın olması gerekiyor.
Sensobright'ın Amerika'daki ofisinde de böyle bir makine parkurumuz var. Bu makine parkurunda beş eksen C N C, beş eksen torna, bir kilowattlık lazer, enjeksiyon makinesi, manuel torna freze, lazer kesim cihazları, S L A üç D printerlar, normal üç D printerlar, metal ve karbon fiber basan üç D printerlar. Aklınıza gelmeyecek her türlü cihaz ve her türlü imkan Sensobright'ta Amerika'daki ofisimizde vardı. Ve tabii ki bu tür cihazların elinizin altında olması size, e, hem özgür bir düşünce alanı sunuyor, hem de aklınıza gelen bir şeyi hemen üretebilme imkanı sunuyor. Bu sayede işler de tabii ki çok hızlı bir şekilde ilerledi. Aylar süren çalışma sonucunda mister V tamamlandı. Yani biz sensörü ürettikten sonra robotu, robot kolu ve robot eli de ürettik. Ve sensörümüzden robot eli üzerine tam beş tane parmak ucu yerleştirdik. Bu parmak ucu haricinde de bir adet avuç içi sensörü yerleştirdik. mister V artık hassas cisimlere, yumuşak cisimlere zarar vermeden tutabiliyor. Eline sivri bir cisim battığında algılayıp refleks olarak elini çekebiliyor. Sensörlerin çok yönlü kullanımından dolayı bir cisim yaklaştığında o cismi algılayabiliyor ve elini çekebiliyor. Ve sensörlerin altyapısı sayesinde buradaki tüm sensörleri aynı anda ekran olarak da kullanabiliyor. Bu anlattıklarım hepsi umarım sizi de heyecanlandırmıştır. Çünkü ben buradaki projeyi yaparken hem size bunları nasıl anlatacağımı çok fazla planlamaya çalıştım. Çok merak eden arkadaşımız vardı. Bu arada mister V için çok güzel bir video hazırladık. Tamamen yeteneklerini gösterebilen bir video. Eğer o videoyu izlemek isterseniz de videonun açıklama kısmına onu bıraktım. Linke tıklayarak videoyu direkt izleyebilirsiniz. Gelecekte çevrede görebildiğimiz, gerek uzaya gönderdiğimiz, gerekse dünyamızda çok farklı çözümler üreten bir sensör haline gelecek. Özellikle bu videoyu çekerken de çok plan yapmaya çalıştım. Genç arkadaşlara ve şu anda mevcut mühendis olan arkadaşlarıma bu tarz şeylerin peşinden koşabileceğinizi göstermek için çekmek istedim. Umarım videonun faydası olmuştur ve siz de benim kadar heyecanlanmışsınızdır. Eğer bu tarz videolar da hoşunuza gittiyse yaptığım şeylerle alakalı sizlerle paylaşımda olmaya devam edeceğim. Eğer bu tarz videoların devamlı gelmesini isterseniz, yani yaşadığım, yaptığım şeylerin tecrübelerini size aktarmamı isterseniz de videoyu zaten beğenmeniz yeterli. Bir de merak ettiğim bir şey var. Bu teknolojiyle alakalı siz ne düşünüyorsunuz? Bunları da lütfen yorum kısmına yazın. Veya şu anki mevcut konumuyla alakalı düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Lütfen onları da yorum kısmına benimle paylaşın. Zaten hepsini tek tek okuyorum. Orada da bu sensör hakkında tekrardan konuşabiliriz. Bu farklı bir video oldu. Sonraki proje videolarımıza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.